Dik koordinat düzleminde f, g ve h fonksiyonların grafikleri şekilde verilmiştir. Buna göre a'nın sıfır ile üç aralığında olduğunu söylemiş. B'nin üç ile beş, C'nin de beş ile altı aralığında olduğunu söylemiş. Şu koşullardan hangisi doğrudur? Şu öncüllerden hangisi doğrudur? Şimdi A sıfır ile üç arasında değil mi?
Evet.
F A'nın G A'ya eşit olmasını istiyorum. sıfır ile üç arası burası değil mi?
Evet.
Burada F A G A'ya nerede eşit? Bu iki bak F fonksiyonu burada, G fonksiyonu burada. İkisini takip et. Nerede kesişiyorlar?
Aha.
Bak şurada kesişiyorlar. Değil mi?
Aha, aynen. sıfır ile üç aralığında e, aynen.
Burada
Orada kesiyor.
orada A dediğim şey burada. Demiş ki H A F A'dan küçüktür.
Hı hı.
E, H A'nın değeri burada olmuyor mu? Bak H A burada oluyor. F A burada oluyor. Burası H A, burası F A.
Evet. Aşağı.
D küçüktür değil mi?
Aha.
Tamam, o zaman bu
H e, doğru.
tamam. Şimdi B için konuşalım. Diyor ki H B G B'ye eşit olduğu zaman nerede? B üç ile beş arasında. üç ile beş arası nerede? Burada. H, H fonksiyonun burada, G fonksiyonun burada.
Burası da B.
Bu iki grafiği takip ediyorum. Nerede kesişiyorlar? Bak şurada kesişiyorlar. Demek ki B dediğim şey burada.
Aha.
Burada demiş ki G B F B'den küçüktür. E bakalım. Bak G B'nin değeri buradan şöyle bir yere geliyor. F B'nin değeri de şurada. G B F B'den küçük müdür?
E, G B F B'den
Burası F B oluyor. Bak grafiği takip et.
e,
G F fonksiyonu bu
B, B daha büyük olacak.
değil mi? Şurası G B daha büyük oluyor.
Aha.
O zaman bu yanlış.
Aha. Yanlış.
Diğerine bakalım. C beş ile altı arasında. beş ile altı arası nerede? Şurada. Evet. Burada hangi iki fonksiyonun birbirine eşit olduğunu söylüyor? Ee, H ile C'nin.
E, H, C.
H ile G'nin pardon. H burada, G burada. Yine ikisinin kesiştiği yere bakacağım. İkisi şurada kesişiyor.
Aha, aynen.
G burada. Burada neyi sıralamamı istemiş? G, C ile F C'yi. E, G, C burada bir yere denk geliyor. Bak uzatırsam F C burada bir yere denk geliyor. Burası F C'dir. Burası G C.
Ha.
G, C, F C'den evet.
E, F C. F C daha büyüktür. Doğru. bir ile üç.
Nerede? D şıkkı.